Merhaba Engin Gaming T R takipçileri, ben Alihan. Bugün sizlerle beraber eşyalar bölümünü oynuyoruz. Sonunda. Eşyalar bölümü sonunda. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun zamandan beri eşyalar bölümü gelmiyordu. Bayağı uzun oldu. Ben dedim bir çekeyim dedim. Ee, bir geri dönelim çekimlere dedim. Ve evet, bak ne güzel kastım ben. Evet. Şimdi gidebiliyoruz. En son e, şu bir tane tuzak göstermiştim. E, o tuzağı bir hatırlayalım. Böyle içine girdiğinizde size zehir fırlatıyordu. Siz de bu açtığınızda burada lol lol yazıyordu. E, bu arada texture pack değiştirdim. Biraz garip görünebilir. E, bu da şey çit kapısı yapmıştım. Şimdi ise iki tane çok ama çok güzel iki tane bir şey göstereceğim. Hatta buraya yapılabilir bir tanesi. Şimdi yalnız bu arada şey bayağı güzelmiş ya, ben çok fazla bakmamıştım. Texture pack bayağı güzelmiş. Şimdi ilk önce redstone, tuzak kapısı, piston, pardon piston değil, pardon pardon. Lav, bir de ş-, e, neydi onun adı? Ay unuttum bak. Her şey, şalter, ee, kızıltaş yenileyici ve blok. Ne olsun mesela bu? Taş mı olsun? Hadi taş olsun. Ama tahta daha inandırıcı olur ya. Çünkü şey, hani genelde zaten yaptıklarımız genelde hep serverlerde kullanılanlardan oluyor. Şimdi ilkimizi, ilkimizi, evet ilkimizi. Dur bir time set çekelim. Time set day çektik. Bu arada şu klavyenin bir şeylerini açmak istiyorum. Ayaklarını. Çünkü şurada kablo var. Kabloya takılıyor. Sinir oluyorum salak şey. Neyse. Şimdi burada yeri bir, iki, üç kat kırıyorsunuz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu arada üç satır olacak. Evet. Şimdi kırıyorsunuz ve en son bloğu lav diyorsunuz. Her bloğu bir eşit koyun ki böyle salaklık olmasın. Ee, tamam, böyle yaptıktan sonra şuralara, efendim ya tamam.
Ay koyamam. Bu şekilde. Şu tarafa da bu şekilde koyuyorsunuz. Ya aslında bu texture pack'te biraz görünüyor da. Lavın olduğu belli oluyor yani. Ee, böyle yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şu şekilde. Tabii siz bunu altından da götürebilirsiniz. Şu an ben tabii bunu server yapmayacaksanız hepsini de serverde kullanacağız diye bir şey yok. Şu şekilde. Of, niye buna basıyorum lan? Şuradan ikisinden ya da tek tane çekelim. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi önce şalteri buraya koyuyorsunuz. Sonra burayı kırıp yenileyici koyuyorsunuz. Ve bunu en sona değil, pardon. İkinci ayarda olursa nasıl oluyormuş? Evet, şu olmadı. Terse bakıyor bu. Şöyle olacak. Ha, tamam. Tamam, böyle olursa güzel olur. Ee, tabii siz buraya başka bir şey daha koyabilirsiniz. Mesela pressure plate koyar. Pressure plate ne lan? Şalter yerine ee, şunlardan koyarsınız mesela. Mesela bakın bunu koydunuz. Koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Hop. Lava düştük. Buradan da çıkamazsınız zaten. Ancak kapıları açmayı denersiniz. Ee, şimdi bir şey ee, az önce nasıl geçtim lan, fail oldu. Lan çıkamıyorum. Hı. Şimdi böyle yaptık. İsterseniz buraya iki tane pressure plate koyun yani. Hatta bunu isterseniz üç yapın çünkü oraya gidene kadar zaten açılıyor. Ama şöyle bir şey daha yapabilirsiniz mesela. Zaten o adam bunları görmedikçe aynı şekilde koşar yani. O, anam. Aa, düştük ya der. Ee, bunları da şu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Ya bak gene geçtim ben. Lag'da var. Lag'da var ne o? Evet. Bunları mesela şu şekilde kapatabilirsiniz. Halı mıydı o? Halı. Mesela ne? Mor rengi halı. Şu şekilde üstlerini kapatabilirsiniz.
Bunlar da yaramıyordu lan. Doğru, yaramıyordu. Oo, çok kötü kastı. Evet, ne güzel kastı. Ne güzel kastı lan. Neyse. Bunlarla olmuyormuş. Neyse. Ee, ya ne, niye bu kadar kastı şimdi? Oo, çok kasıyor. Neydi, F üç A mıydı o? Anlamıyorum az. Abi F üç A.